Merhaba arkadaşlar. Böyle bir kettle'ım var. Çalışıyor ve buhar ventili atmıyor. Bunu tamirciye götürdüm. Ne olduğunu söylemedi ve 150 TL para istedi. Eve geri getirdim. Şu zımbırtıdan olduğunu düşünüyorum. 15 liraya hepsi buradan aldım. Şimdi çalıştırıyorum. Çalıştıkça buhar yapıyor ve bu atmıyor. Kendini buraya sakinleştirme düğmesine almıyor. Ve dolaplarımın kabarmasından dolayı böyle bir çözüm buldum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kettle'ım kaynıyor ve bu atmıyor. Bunun bu şekilde atması gerekip durması gerekirken atmıyor. Bu buhar ventilinden olduğunu düşünüyorum. Bunu takınca bakalım tamir olacak mı? Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce şunları bir sökmemiz lazım. Normalde zor sökülüyor ama şuradan başlayalım. Civatalarını söküyoruz. Umarım bundandır. En azından 150 TL gibi bir masraftan kurtulacağım. Bu ventil, buhar ventili başka yerlerde 50 lira, 20 lira, 30 lira diye değişiyor. Hepsi buradan 15 TL'ye mal ettik. Şimdi bunu söktük bakalım. En son vidasını da aldık. Bunu buradan çıkaralım. Sanırım zaten ventil ölmüş. Bunları buradan çıkarıyoruz. Bunu buraya. Bunu da buraya. Düzgün bir şekilde sabitliyoruz. Lastiğini de buraya geri takıyoruz. Bu sanırım kablolara su gelmemesini engelliyor. Bunu buraya takıp bu yuvaya oturtturacağız güzel bir şekilde. Bunun vidasını buraya takıyoruz ki oynamasın yerinden. Evet arkadaşlar, bunu çıkardık. Zaten bunda hayır yok, sesinden de belli. Kabloları taktık. Bunu yerleştirdik. Şuraya dikkat edin. Bu kenar çentiklerinin şuralara denk gelmesini sağlayın ki verimli bir atışı, verimli bir yapısı olsun. Bunu yuvaya oturtturduk. Böyle rahat bir ses gelmesi lazım. Verim almak için şu kabloları da yerine gizleyelim bir güzel. Şimdi şunu takıyoruz. İşlememizi bundan sonraki kısmı kablo dışarıda kaldı. Onun içine alalım.
Bunu ben bir bayan olarak yapabiliyorsam eminim evdeki beyler, hanımlar da rahatlıkla yapabilir. Şimdi vidalarını takacağız bunun. Evet arkadaşlar, şimdi taktık, yuvasına oturtturduk. Bakalım, rahat sesi geliyor. Rahat gidip geliyor. Vidalarını taktıktan sonra tekrar deneyeceğiz. Bakalım 150 TL masraftan kurtulduk mu? Yoksa mecburen gidip adama inan 150 TL'yi verip kettle'ımızı yaptıracak mıyız? Çünkü bu kettle'ların piyasa fiyatı şu anda 600, 700, 400 civarı değişiyor. Ben kettle'ımdan memnunum. Aslında bu çaycıyı da kettle olarak kullanıyorum. Bakalım. Şimdi malzemelerini takalım. Kapaklarını, bir de kapaklarını da takalım. Bunları da oturtturalım ki kötü görüntü olmasın. Bu kötü görüntüyü de yok edelim. Şimdi hepsinin belli yerine göre takmak gerekiyor. Evet arkadaşlar, suyu doldurdum ve çalıştırdım. Ben de sizin gibi merak ediyorum. Bakalım bu işlemi başardım mı, başarabildim mi? Suyun kaynamasını bekleyeceğiz. Ilıdı biraz. Evet arkadaşlar, kettle kaynamaya başladı. Bakalım atacak mı ılıma moduna. Daha önce atmıyordu. Sürekli çalıştı ve attı. Başarılı. 15 TL bunu değiştirip de 150 TL'lik masraftan kurtulduk. Bunu ben yaptıysam siz de yapabilirsiniz. Dolaplarımın sağlığı için, elektrik tasarrufu için sadece bunu değiştirmeniz yeterli. Bazı yerlerde 50 TL, bazı yerlerde 60 TL, 30 TL civarında fiyatlar değişiyor. Araştırın. 15 TL'ye buldum ve gayet memnunum. Şu anda çalıştırdıkça atıyor bak. Daha önce bu ılıma moduna almıyordu. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve böyle basit fikirlerle, ucuz fiyatlarla kendinizi kurtarmayı. Daha önce de termos kapağı tamiri yaptım. Termos kapağı tamiri için de 150 TL gibi bir masraf istediler. Çeşme contasıyla 3 liraya mal ettim. Bunu siz de yapabilirsiniz.